Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yani o, o ve o şey Toy Story çekecek. Hadi.
Start'a bas gir. Şunun sesini kazan telif yiyecek video. Bu arada yirmi abone olduk. I like the move move.
Aa! Ya ne yap?
La.
Gözükmüyor bu. Ya yani sen koymayı mı unuttun?
Tamam. Gir.
Start join. Start join yap.
Bu mu?
Ha, o start join bu.
Ben aldım.
Ya ben onu istemiyorum.
Ya adamı al o zaman. Astronota al.
Hı.
Ama ustayız.
Astronot'u aldım ben. En sevdiğim karakter.
Evet arkadaşlar.
Demin Among Us, demin Among Us çekmiştik.
Yeni bir
Bir tane de başka bir oyun ama annemin telefonundan ekran kaydı yaptık. Bluetooth'tan şey tablete yollayacaklar, biz onu şeye YouTube'a yollayacağız.
Evet arkadaşlar. Şimdi giriyoruz.
Bu arada bir de o bizim şeyimiz. Yani kuzenimiz.
Orada kanal açacakmış, öyle duydum. Öyle dedi.
Arkadaşlar az kaldı.
Aslında
Tamam.
Kardeş.
en baştan değil tabii ki de. E, çünkü Ahmet söylemedi bize çekeceğini. Ama dünkü hesabı çok yakın bir şey yani.
Kardeş.
Hatta belki de bir şey bile kaçırmamışsınız.
Neredesin lan sen?
Dur, atımı alacağım.
Nerede?
Kardeş.
Aa bak bu senin atın, gel.
Neredesin?
Senin atını sana getiriyorum.
Ana neredesin?
Aslında abi iki atı da ikisini de bilebilir, binebilirsiniz.
Evet ama biz sahiplendik.
Hadi gel bana.
Dur ben kendim.
Aslında abi sahiplenme diye bir şey de yok.
Hadi getir bana.
Şimdi.
Getirsene bana.
Ya tavuğun önünde git al.
Ya direkt yanındasın.
Ana.
Evet, bugün görev yapacağız.
Ya.
Ama neye gülüyorsun ya, Allah Allah.
Bir ata binemiyor.
Tamam, şimdi ne yapacağız? Hangilerinde görevimiz var?
Slinky'ye gir. Slinky.
Aynen, Slink'in görevlerini yapalım.
Aa, domuza çarptı.
Bu arada önceki videomuz çok şey olmamış.
İneğim kayboldu.
Evet, buradaki görevlerinden hiçbirini yapmadık.
İneğim kayboldu.
O yüzden bugün bunu yapacağız.
İneklerim kayboldu.
yirmi abone olmuşuz şey.
İnek, ineklerim
yirmi abone olmuşuz.
kayboldu.
Abone, abone olduğunuz için teşekkürler.
İneklerim kayboldu. Ay bu arada direkt aşağıda bir tane inek vardı. Neden önce onu sokmadın?
Neyse. <laughs> Ee, abone olduğunuz için teşekkürler.
Cihangir sen de görev yapsana.
Nerede?
Boş boş duruyorsun.
Abone olduğunuz için vallahi yirmi abone olduk vallahi.
Görev nerede, onu arıyorum. He, oradaymış.
Bir anda jet gibi dört abone kazandık. Öncesinde de bir abone kazanmıştık. İnşallah otuz abone oluruz. Tak.
Ya bak aşağıda bir tane vardı.
İneğin ağzını burnunu kırdım vallahi. Bunlar da koçlar mı?
Yok bunlar koyun.
Ama başında şeyler var. Başında koçlar muhtaçlar. Hı! Oo! Yok lan, LeBron James'ım ben. Yok atamadım ki, ben LeBron James değilim. Ha. İşte şimdi LeBron James'ım. Woo!
O ben de kazandım sayılır işte.
Ha, sen hiçbir şey yapmadın ama kazandın sayılır.
<laughs>
Aa domuz.
Hayır.
Ahmet bak, içinden para çıkarmaya çalışacağım. Çıkır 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 çıkır. Aa lan on lira düştü. Gir sen de. Hıa! Lan oğlum geğirme.
Geğirmedim.
Ben duydum. Allah Allah. Lan geğirme.
Geğirmiyorum.
Ya duyduk. Oha artık yani.
<laughs> Geğirmedim. Geğirmedim ben.
Ne olacaktı? Lan yürü git.
<laughs>
Senin e, Hacker Cinon mu olacaktı senin şeyin adı?
Evet. Cüneyt. Hacker Cino. Hacker Cihangir. Aa, burada bir tane domuzcuk buldum.
Onun da kanalına abone olursunuz artık.
Domuzcuk buldum ben burada.
Benim kuzenimin de şeyi var. Uzun süredir bakmıyorum.
Ya bu, buna ne yaparsam bir şey olur.
Bilmiyorum kaç abone oldu.
Şu domuza.
Ee, en son baktığımda sekiz aboneydi.
Al <clears throat> Yusuf.
on iki fark attık efendim.
Buna ne yaparsam bu bir şey olur.
Yanına yaklaşacaksın, atlar ineceksin ama hayır yapma bak. Seleşte basarak da bakabiliyoruz. Bak bunu gösteriyor eğer ona girersek. Anladın mı?
Hı hı.
Hadi çıkalım şimdi. Abodu.
Hayır. Ama nasıl kırptı?
Oh my goodness.
Silah getirdim.
Teşekkürler.
Abime, abime silah getirdim.
Bana da.
Seninki soyulayak geldi.
Lan benimkine bir şeyler olmuş.
Bal da bal. <laughs>
Ee, anneme sorsana bu bozuk muymuş?
Annem şeyde tuvalette.
Lan!
Hı.
Videoda söylenir mi? Ayrıca öyle de söyle. Neyse.
E, bu ben çöpe çöp attım. Biliyor musun? Bakın ben çöpe çöp attım biliyor
Ahmet, istersen bunu al.
Alayım.
musunuz?
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ben çöpe çöp attım biliyor musunuz?
Al. Öf.
<laughs>
Ne büyük başarı ya. Öf my goodness.
Annem onu yer. Annem her şeyi yer.
Abudu.
Ne? Muz yer sonuçta.
Lan dirseğimden niye geçiyorum?
Lan niye kabuğunu çıkartıyor? Niye dökülecek?
Ama reçel mi bu Allah için?
Otur. Kabuğunu soyduysan otur. Otur da ye.
Oturuyorum işte.
Ay.
Sakın düşündüğüm bir şey olmasın. Sakın.
Aa, abi sanırım Cihangir kalçasını kapatacak şeyi buldu.
Oyunda.
Oh, muz.
Ne diyormuş bu? Ne diyor bu ya?
Piktomatik.
Tuvaleti mi var bebek?
Piktomatik diyor. Piktomatik diyor.
Atlarımız geliyor.
Hayır, atlarımız zaten var ki.
Doğru. Hani ağzını kırdın ya.
Çizgi köy var be.
Ya ben şuraya geçmek istiyorum.
Aynen.
Orası çok kötü ya. Üçüncü köy çok iyi.
Hı?
Üçüncü köy çok iyi.
Eğer oraya geçmek istiyorsan benim gibi git çalış. beş saattir çalışıyorum, sen hiçbir şey yapmıyorsun ama oyun geçiyorum valla.
Aynen. Cihangir.
Hani bu arada videoyu başlattık mı biz?
Evet.
Evet.
Heh, güzel. Tamam. Başlatmamış olsaydık daha güzel olurdu.
Ay.
Çünkü oyuna falan en baştan başlardık, daha güzel olurdu.
Abi oyunun içine gir, orada bir tane daha var.
Tamam ya, dur şunları alayım. Sen de iş yapsana ya, boş boş dolanıyorsun orada.
Tamam.
Kakao olsa senin daha yararlı olmuştu ya. Ay yani ya. Allah Allah. Bakayım. Bakayım burada mı? Bakayım. Aha burada bakayım. Bakayım. Bakayım kardeş, bakayım ya. Niye bakamıyorum ya?
Nereye gideceğim ben ha?
Niye bakamıyorum ya?
Nereye gideceğim?
Niye bakamıyorum? Abucu. Lay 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 lay.
Bana yolu gösterir misin abicim?
Ne?
Ne?
Yusuf.
Abicim mi? Ya sen bana Yusuf diyemezsin.
Yusuf.
Sen bana Yusuf abi diyebilirsin diyor.
Yusuf e şey.
Cihangir.
Ha aynen. <laughs>
Lan ben nereye çıktım?
Yusuf abi.
Lan ben bir yerlere çıktım filana çıktım.
Ha bir de şurada vardı değil mi ya? Dur oraya gideyim.
Lan ben bir yere gittim.
Lay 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 lay. Nanay nanay. Lan!
Niye yaptın? Gıcıksın değil mi?
E, şuna bas dedi, ben de bastım. <gasps> Aşağı düşüyordum.
Ray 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 ray
Evet. Mi?
Geçtim mi?
ray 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 ray.
Kazandım işte bak. Ben de yaptım.
Hayır ben kazandım. Ya yürü git.
He, abim yapınca sen de para kazanıyorsun diye sen bir şey yapmış olmuyorsun Cihangir.
Hepsini ben aldım.
Sen böyle boş boş gezmiş oluyorsun.
Ya tamam da nereye gideceğimi bilmiyorum.
İşte abi maçta da aynı öyleydi. İkiniz boş boş geziniyordunuz.
Nereye gideceğimi bilmiyorum.
Ee, arkadaşlar az önce maç oynuyorduk, tamam mı?
Yok öyle bir şey abi. Yok öyle bir şey desek de inanmıyorlar.
Ya ben nereye gideceğimi bilmiyorum.
Arkadaşlar az önce şey oynuyorduk. E, FIFA oynuyorduk, tamam mı?
Ve ben çok iyiydim.
Hayır. <laughs> Ya hayır ya, bir tane yanlışın var yani, birkaç tane yanlışın. Yani yüz tane yanlış. <laughs> Şey, e, kaleciyi almış Ahmet sahada koşturuyor. <laughs> Mesela Cihangir eline top gel eline top gelmiş geliyor bizim kaleye atıyor.
Oo, madene geldim. Sizin kaleye atmıyorum. Yalan söyleme lan.
Yani ama yine de bizim kalenin dibine getiriyor, şeye pas veriyor. Ee, kaleciye pas veriyorsun.
Kaleciye.
Ahmet de gidiyor sahanın ortasına kadar top koşturuyor.
Lan ben bir yerlere bir yerlere geldim.
Hatta Cihangir'de.
Lan ben bir yerlere geldim ama.
Aslında senin de biraz suçun var ama. <laughs> Hatta bir de ondan sonra soruyorum, Ahmet ne yapıyorsun kaleciyle diyorum. Aa o ben miymişim diyor.
Ana ben buraya geldim.
Niye gelmeyelim?
Sonunda geldin.
<laughs> Sonra.
Ama iş bitti.
<laughs> Evet.
İş bitti.
İş bitti bize.
Abi ben de onu söyleyecektim de.
İş bitti bize dedim, Allah Allah.
Ya ben bunu nasıl açarım?
Onu açmak çok zor.
Televizyonu mu açmak istiyorsun?
Hı hı.
Çünkü televizyon açık.
Aa,
Hayır hayır, sandığı. Şu sandığı açmak istiyorum.
Hangi? O sandık için yeni yerler açmamız gerekiyor. Daha açamazsın. Abi şuna bak.
İş yap lan, iş yap.
Abi.
Tembel teneke.
Derken teneke.
Tembel teneke mi?
Teneke teneke.
Hayır sen keneke dedin de. Aha! Aha! Ya!
Ne?
Sanırım şey açılıyor.
Ne açılıyor?
Elle. Elle. Ya yok. Gel abicim ya. Biz niye adam gelmesi için para ödüyoruz ki adama?
Arm.
Abi.
Adamın gelmesi için yüz lira veriyoruz ya.
Yol parası abi.
Ne?
Yol parası.
He mantıklı. Dün bu şakayı ben yapmıştım ha, Allah Allah.
Abi şey, madencinin bir görevi varmış.
Şaka çalıyor.
Az önce söyledi.
O madenci.
Aa.
Aa işte budur askerler.
Aa, askerleri yapacaktık değil mi?
Önceki bölümde askerleri yapmış mıydık biz? Bu arada kaçıncı dakikasında?
Ablam gil yapmış.
Abi o da video video ha.
Sana diyor lan kızım. Efendim?
Video video ha, yarım saat değil.
Hop.
on iki. Arkadaşlar bugün sizinle...
Dur. on beş dakika çekeceğiz. Lan ne oluyor? Aa, altın bulmaktayım.
Lan niye öyle diyorsun?
On.
Sana demedim.
Niye kırıyorsun? Niye kırıyorsun lan?
Senin kalbini kırdım.
Amca.
Am.
Oha bir şey geldi. Aha amcayı getirdiler. Amca ne yapıyorsun amca? Amca ne yapıyorsun? Hoş geldin. Yeğenim hoş geldin.
Abi el boş gelmedi. Kafası dolu geldi. Olur mu? Aa, abi şuradaki ata binsene.
Aha. Lan oğlum bilemiyorum. Arkadan arkadan. Wow! Aa!
Ben buradan çıkıyorum.
Au.
Ben de adam madam olmaz.
Ben burayı sevmedim. Ben buradan çıkıyorum.
Bizden madam olmaz ki. Ha ha ha.
Ben burayı sevmedim. Ben buradan çıkıyorum.
Çıkamazsın ki, çıkma hakkın yok.
Ha, buradan yani. Şu alandan.
Ha.
Ve çıkma nasıl çıkılıyor da bilmiyorum.
Oo.
Girmeseydik.
He?
Girmeseydik.
Din din
Ne bileyim işte. Çıkacağız.
Ya Allah. Lan çok fena şekilde duruyor.
İş başa düştü.
Abi, ne yaptın? Kafanı soktun içeri.
Lan Ahmet şey bir şeyler yapıyorum lan. Oduna bir şey yapıyor bu video. <laughs>
Öpüyor. Ne sağlam odun yapmışsınız be.
Bir şeyler yaşıyor.
Ana çıkıyorum, hadi beyaz ışık verdim.
Ya!
Evet çıktım sonunda.
Bir de ondan sonra ateş fırlatıyormuş gibi yemin.
Yıldız aldım ha.
Aa! Ya son anda zıplayamaz mıydım ya?
Oo, tık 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 tık.
Zıplamaz. Ahmet bak şimdi son anda hani böyle şeylerde olur ya filmlerde. Son anda düşecekken arabadan ya da attan atlarlar.
Kare.
Şimdi o hareket yapacağım.
Kare. Kareye bastım ben, ne oldu? Ne oldu şimdi bu? Ne oldu şimdi bu?
Ben ya bir şey yapmamam lazım.
Kareye bas dedi. Kareye bastım.
Oyundan çıkıyorsun öyle yaparsan. Lan oğlum at orada kaldı, ben düştüm. Bu ne biçim bir şey oldu?
<laughs>
Wow! We Allah.
Yürü gidin lan!
Aa!
<laughs> Yürü gidin lan!
We are the champion, my friend.
Niye öyle bir şey dedim şu an hiç bilmiyorum. Can, ama canım istedi.
My friend is the champion. Ah.
Ben de yıldız kazanıyorum.
Telif yemeyecek video.
Sen görevi yapıyorsun, ben de yıldız kazanıyorum.
Ve o yıldızları yeniden kaybediyorsun. Ya neyse ben çıkmıyorum ya, Allah Allah gel.
Ana tavuk tavuk tavuk.
Gel atacığım.
Al sana tavuk, al sana. Al sana tavuk.
Aaaa! Olmadı lan.
Al. Al, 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 al. İşte işte gör. Yürü git lan.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Tavuğu öldürmeye çalışıyorum.
Son anda atlasayım belki olacak mı?
Abi altın tava diye bir şey var mı? Çünkü ben sanırım onu yaptım abi.
Aa!
Oha, kendi kendine gitti lan.
Kalça kapatıcı şeyi açtık mı biz ya?
Evet dedim ya Cihangir kalça kapatıcı.
Ben beş saattir onun için uğraşıyorum ya muhterem. Da uşağım, ben beş saattir onun için uğraşıyorum ya la.
Ne? Ne diyor?
Hoppala.
Neyse.
Ne diyorsun ne?
Neyse.
Hoppala cuppa merhaba.
Ya ne diyorsun?
Ya sana ne?
Ben vallahi kalça kapancık diye ben bir şey.
Kapancık mı?
Kapancık mı?
Kapancık ne ya?
Hem dediniz ya.
Yok diz kapakçı. Hop, hop. Abi gel.
Lan ben bir...
Yanlış ev abi. Bu da yanlış.
Camdan aşağı atacağım. Oo, camdan camdan içeri attım. Şimdi kalça kapatıcı şeyimiz nerede arkadaşlar? Lan kalça kapatıcı şey yok. Ahmet hani almıştı?
Almıştı o zaman abi saç kuaförüne gitmeniz gerekiyor, bu şapkacı.
Lan saç kuaförü alalım gel. Lan oğlum, lan ne yapıyorsunuz? Sapıklık yapıyorlar resmen.
Ne yapıyorlar? Sapıklık yapıyorlarsa ben de onlara sapıklık yapayım lan.
Abi saç kuaförünü daha açmadınız.
Niye sapık mısın?
Hayır yani dalgasına.
Bu konu nereye gidiyor ya?
Yine geldim buraya ben.
Bu çok sapık bir şey. <laughs> Sapıklığa gidiyor.
Aha. Saç kesitici. Kesitici mi? Aldım.
Yusuf sana bir şey desem yapar mısın?
Ne?
Altıma
Ya senin yanına getirir misin beni?
Niye yapmayayım ki?
Şu an çekiyor mu?
Bakma bakma düşüyor sonra.
Kem gözlüler düşürsün.
Bak çekiyor. Ay bu arada on yedi dakika olmuş.
Tamam. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Yalnız abi zeytinin
Bildirimleri açmayı unutmayın.
zeytin tadı da mükemmelmiş.
Arkadaşımızın e, kanalı açılınca size söyleyeceğiz.
Arkadaşlar bu arada şey demeyi unuttum. Altta kırmızı bir buton var. Ona basıp bize abone olabilirsiniz.
Yani bizim kanalımız.
Bir de bizim başka bir kuzenimiz, kuzenimiz var Özge Kent diye, ona da abone olun.
Hacker Cino'ya da Hacker Cino'ya da e, şeyi açınca, YouTube kanalını açınca e, şey artık hayırlısı, siz de ona abone olursunuz artık.
Hayırlısı ne diyor?
Evet arkadaşlar, ama durdursana. Bay bay. Bir, bu videoya bir ayda yirmi abone gelirse, bir ayda yirmi abone gelirse
Zeytin yiyorum bu arada.
İkincisi gelecek. Hayır, bir ayda değil ya, bir haftada. Bir, bir haftada on abone. Tabii çok gelmiyor, bunu çok izleyen yok ama.
On abone mi abi?
Lan bu ne? Bu ne lan?
Hayır, aynen on abone.
Bu ne?
Oğlum yirmi artık aboneyiz, yirmi abone.
Bu ne bu ne?
O şey oluyor ya şu anda saççı. Hadi Ahmet.
Ha doğru. Ben de diyorum bu.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Bunun hemen sonra oynayacağız.
Hı, videosunu çekeceğiz. Evet.
Zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir de zeytin yemeyi de unutmayın ama ekmekle.
Evet, tabii çok güzel oluyor.
<laughs>
Bay bay.
Hem de siyah zeytin.
Bay bay.
Bay bay.